Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu videomuzda Mevlamız İmam Ali aleyhisselamın hakkında sohbet edeceğiz. Kur'an-ı Kerim Ehl-i Beyt aleyhisselamı vasıflarıyla, nitelikleriyle bütün insanlık alemine ve özelde de İslam camiasına tanıtmıştır. Bir insanın en önemli özelliklerinden, vasıflarından biri onun ilmi derecesi ve ilmi makamıdır, ilmi derinliğidir. Biz de bu videomuzda e, anladığımız kadarıyla kendi haddimiz ve ölçümüz e, noktasında Mevlamızın bu yüce vasfından ve bu önemli özelliğinden bahsedeceğiz. Her şeyden önce Yaradan onu, Emirül Müminini İmam Ali aleyhisselamı bu kainatın alemi olarak tanıtmıştır. Yaradan onu yarattığı bütün eşyaya alim olarak, bütün eşyanın hakikatını, özünü, ruhunu bilen bir kimlik olarak tarif etmiştir. Nerede e, bu tariftir? Bu cümle, bu söz nerededir? Ra'd suresinin son ayeti. Ayeti kerimede Yüce Allah buyuruyor ki: ve yegulullezine keferu leste murselen. Kul kefa billahi şehiden beyni ve beynekum ve men indehu ilmul kitab. Hazreti Peygamberimizin Mekke döneminde e, bulunduğu zaman inen ayetlerden birisidir. Hazreti Peygamberimiz o zaman ki Kureyş tarafından reddediliyordu ve Peygamberin bu hak davetinin önünde ciddi mücadele veriyordular, direniyordular. Peygamberi hem inkar ediyordular, muhalefetleri sadece inkarla kalmıyordu. Peygambere her türlü azar ve eziyeti yapıyordular. Haşa sümme haşa, peygambere yalancı diyordular, sihirbaz diyordular, deli diyordular, olmaz kalmaz oyunu Resulullah'ın başına getiriyordular. Böyle bir ortamda Yüce Allah peygamberi teskin ediyor. Neyle teskin ediyor? Şununla. Önce şöyle buyurur.
Diyorlar sen gönderilmiş değilsin, sen peygamber değilsin. Ey Habibim, sen söyle, benim peygamber olmama yeterlidir Allah'ın şahit olması ve bir de ilmul kitaba sahip olan o şahsın şahit olması. Allah burada bir kişiyi şehadet noktasında kendi derecesinde karar kılmış ve Resulullah'ın risaletinin şahidi olarak sıradan bir insan değil, büyük bir ilmi makama, büyük bir mevkiye sahip olan bir değeri tanık göstererek peygamberi teskin ediyor. Yeterlidir Allah'ın senin Resul olmana şahit olması ve bütün kainatın veya Kur'an'ın tamamının ilmini taşıyan o kişinin şahit olması. Bu ayeti kerime indiği zaman İmam Ali Aleyhisselam genç yaşlarındadı. Tarihte diyorlar ki on altı veya on yedi yaşlarındaydı. Allah İmam Ali'ye böyle bir ilmi makam verdiğini aynı zaman tanıtıyor bütün kainata. Ali sıradan bir beşer değil. O sadece e, dünyevi e, makamlar noktasında belirli bir ilme, bir dereceye sahip olan bir kişi değil. Yaradan ona özel bir muamele etmiştir. O özel bir lütfa e, mazhardır. Ara, Yaradan'ın e, ilminin menbaıdır. Allah onu e, ilim doğrudan kaynağı ve ilim deryası karar kılmıştı. E, budur ki burada İmam Ali Aleyhisselam on altı veya on yedi yaşlarında elmul kitap, bütün kitabın bilgisine sahip olan kişi diyor. Bütün kitaptan maksat nedir? Kur'an müfessirleri iki şeydir diyorlar. Bir, el kitaptan maksat sadece peygambere inen Kur'an-ı Kerim kastedilmiyor diyorlar. Kitaptan maksat tekvin kitabıdır. Yani yaratılış alemidir. Bütün cihanda evrendir. Yani Hazreti Ali sadece bu dünyada birinci gökyüzünün altında var olan değerleri tanıyan bir kimlik değil. Bütün kainatta, bütün yaratılış düzeninde var olan her şeyi bilen bir değerdir. Elmul kitap, yaratılışın her şeyini bilmektedir. Allah ona böyle bir inayette bulunmuş. Ayrıca ikinci noktada diyorlar elmul kitaptan maksat Kur'an'ın tamamını bilen bir derecedir, bir makamdır. Kaç yaşlarında? on altı on yedi yaşlarında. Öyle ki ben Kur'an'dan bir e, bu noktada bir örnek arz edeceğim. Önemli bir örnektir.
İmam-ı Sadık aleyhisselam buyuruyor ki, Kur'an'ı bir öyküdür. Bu Kur'an'ı öyküyle Ehl-i Beyt'in ve başta da İmam Ali aleyhisselamın ilmi derecesini anlamamız açısından İmam bu öyküyü bizim için getirmişti ve bu örnekle bizim ufkumuzu açmıştı. İmam buyuruyor ki Hazreti Süleyman ki herkesin bildiği ve Kur'an'ın tanıttığı bu dünyada büyük bir makama, maddi makama sahip olan bir peygamberdi, bir ilahi elçidir. Aynı zamanda bir sultandır, saltanat sahibiydi, hüküm sahibiydi. Dünyadaki saltanatları kastetmiyoruz. Amaç burada e, makam, mevki, e, işte geniş bir idarenin sahibiydi. Hazreti Süleyman öyle ki kendisine Bulkeys Hanım gelecek, Sebe'nin kraliçesi kendisine gelecek. Hazreti Süleyman onu çağırmış, gelsin Hazreti Süleyman'ın huzuruna. Sebe'den gelecek Kenan'a. Arada binlerce kilometre yol var. Hazreti Süleyman oturmuşuydu. Etrafında olanlara şöyle bir cümle dedi. O hanım, o kraliçe buraya gelmeden on önce onun oturduğu o koltuğu, işte kürsü dediği koltuktu. O koltuğu kim getirebilir? Bu Kur'an'ı bir öyküdür. Kur'an diyor ki, Gale ifritun minel cin. Cinlerden bir fert dedi ki ben onu getiririm. Sen yerinden kalkıp oturacağın bir süre içerisinde istiyorsansa getiririm. Kur'an diyor ikinci bir kişi kalktı ortaya. İkinci bir kişi ayağa kalktı. Hazreti Süleyman'a dedi ki ayağa kalkmanıza gerek yok. Bir göz kapayıp açacak bir süre içerisinde ben onu getiririm. Kim idi bu kişi? Bu kişi Hazreti Süleyman'ın veziri. Hazreti Süleyman'ın veziri e, Bel'am İbni Ba'ura'dı. Bel'am, İmam-ı Sadık aleyhisselam buyuruyor ki elmun minel kitap, kitaptan bir miktar bir bilgiye sahibiydi. Allah'ın ismi azeminden bahsederiz. İmam buyuruyor ki o ismi azamdan bir harf öğretilmişti. İsmi azam buyuruyor yetmiş üç harftir. Hala bu bizim anlayacağımız seviyede beyan ediyor. Bu ismi azamdan bir harf öğrenmişti, bu işi yaptı. Getirebildi mi? Evet diyor. Hazreti Süleyman gözünü kapadı ve açtığı zaman e, Seba'nın kraliçesi Bulkeys Hanım'ın kürsüsünü, koltuğunu sarayında gördü, önünde gördü. Bir gözünü kapayıp açacak kadar. Bu nasıl bir güçtür? Bizim gerçekten şu an bunu idrak etmemiz mümkün değil.
Bu makama sahip olan maneviyat noktasında o derecededir ki İsmi Azam'dan İmam buyuruyor ki bir harf biliyor. Biz Ehl-i Beyt ise o İsmi Azam ki yetmiş üç harftir, onun yetmiş ikisini bilmekteyiz. Allah diyor birini kendisine has etmiş, onu kimseye vermemektedir. Şimdi böyle bir derecede o kitaptan bir miktar biliyordu, İsmi Azam'dan bir harf biliyordu. Ama İmam Ali o elmun minel kitap biliyordu. Ama bu elmul kitabı biliyor. Bütün kitabın tamamını bilen, böyle bir ilmi ihatesi olan bir şahsiyettir İmam Ali aleyhisselam. Bu budur ki bu noktada Kur'an onu Yüce Allah bize tanıttığı zaman, yani Hazreti Ali işte o okul görmüş, öğretmen görmüş, ustad görmüş, ne bileyim kabilesinin içerisinde akıllı bir insanıydı, böyle bir e, ilmi makama gelmişti şekilde İmam Ali'yi tanıtmak elbette İmam Ali'ye büyük bir eksikliktir. E, elbette İmam Ali Aleyhisselam'a karşı büyük bir haksızlıktı. Çünkü Yaradan onu tanıttığı zaman o babasının, anasının, okulun, öğretmenin, çevrenin bilgisiyle bilgilenen birisi değil. O yüce Yaradan'ın lütfuyla, onun ilhamıyla, onun bildirmesiyle bir ilim menbaı haline gelmişti. Yani İmam Ali'nin bilgisi ilahi okyanusa bağlı olan bir kanal gibiydi. Her daim ona Allah tarafından bilgi ak- akmaktaydı. Onun için iddiası şuydu İmam Ali'nin. Bu söz İmam Ali'ye haslı, ondan başka kimse de bu iddiada bulunamamış ve bulunamaz da. Neydir o söz? Durmadan kürsüden, kürsüden sesleniyordu. Peygamberimizin vefatından sonra İmam Ali aleyhisselam durmadan kürsüden sesleniyordu. Buyuruyordu ki seluni kable en tefkuduni. Sorun benden. Beni kaybetmeden önce sorun. Aklınıza ne soru geliyorsa sorun. Çekinmeyin. Andolsun Allah'ın zatına ben göklerin yolunu yer küresinin yollarından daha iyi biliyorum. Bu sıradan bir insanın sözü değil. Dünyevi e, kanallarla, dünyevi araç gereçlerle bilgi sahibi olan Allame Cihan'ın sözü değil. Bir profun, bir profesörün sözü değil. Bu bir insanın sözüdür ki artık bu kainatta elmul kitaba sahipti. Her şeyi biliyorum demektedir. Biiznillah, Allah'ın izniyle Allah ona böyle bir bilgi, böyle bir makam vermişti.
Çok güzel bir örnektir, çok mükemmel bir örnektir. Ee, yine aynı şekilde bir gün e, Hazreti Peygamberimizin ashabına hitap ederken Peygamberimizin vefatından sonra camide seslendi halka, "Seluni gable en tefkuduni", sorun benden, beni kaybetmeden önce. Cemaatin içerisi, içerisinden biri seslendi. Şöyle dedi: Ya emirul müminin dedi. Cebrail Emin şu an nerededir? Sorusu bu. Veya bazı hadislerde var ki ben kimim sorusunu e, yönlendirmiş İmam Ali Aleyhisselam. Tarih diyor ki İmam Ali Aleyhisselam mübarek başını semaya e, çevirdi. Sonra sağına baktı, soluna, sanki böyle bir evrene bir bakış attı. Dünyaya demiyorum, evrene bir bakış attı. Ve sonra buyurdu ki sen Cebrail'sin. Bu sözü dedikten sonra Cebrail o e, toplumda kayboldu. Artık e, gözlerden itti. Budur ki Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselam'ın ilmi makamını gerçekten anlamak için Kur'an'ın onun ilmiyle ilgili ortaya koyduğu ayetleri ciddi olarak değerlendirmemiz, düşünmemiz gerekiyor. Emirül Mümininin ilmi hakkında ikinci bir cümle daha arz edeceğim. İbn Abbas'ın sözü şudur. İbn Abbas diyor ki, peygamberin öğretmeni Allah'ıydı. Peygamberin öğretmeni Allah'ıydı. Bütün bilgilerini Allah vermiş idi. İmam Ali'nin de öğretmeni Resulullah'ıydı. Peygamber kendisinde ne var idise tümünü İmam Ali'ye aktarmış idi. Benim ve bütün ashabın bilgisini topladığımız zaman Ali'nin bilgisinin karşısında yedi okyanusun karşısında bir damlaydı bizim tamamımızın bilgisi. Ali yedi okyanus misaliydi, biz yedi okyanustan bir damlacığız Ali'nin bilgisinin karşısında. Ve budur ki onun o yüce makamını anlamamız için Hazreti Peygamberimizin önemli bir sözünü burada sizinle paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz buyuruyordu ki, korkuyorum insanlar Ali ile Allah'a şirk koşalar. Yani onun bulunduğu o yüce makamı hakkıyla Resulullah tanıtamadı. Niçin tanıtamadı? Çünkü bizlerde normal beşerde kabiliyet yokuydu. Onun hakkıyla derecesini, unvanını, kimliğini idrak etsin. Peygamberimiz buyuruyordu ki, korkuyorum ki aynı Hristiyanların İsa, Hazreti İsa üzerinden Allah'a şirk koştuğu gibi ümmetim de Ali üzerinden Allah'a şirk koşar. Eğer bu korkum olmasaydı Ali'nin hakkında onun makamıyla ilgili öyle cümleler diyecektim ki Ali'nin mübarek ayaklarını bastığı her yeri, o toprağı insanlar teberrük olarak götürecekti. Ama maalesef Peygamberimiz diyemedi Ali kimdi. Diyor ki diyemiyorum. Desem insanlar anlayamıyor. Anlayacak kapasiteleri yoktu. Bu, bu noktada biraz anlat, anlamaya çalıştığımız zaman Emirül Müminin kendisi şunu buyuruyor. Şunu buyuruyor. Diyor ki Peygamber bana ilimden bin bab öğretti. Ellemeni elfe babin. İlimden bana ilim bin bab, bin konu öğretti. Her bir babdan, her bir konudan bin bab ayrılıyordu. Böylece ilimden bana bir milyon konu, bab öğretti. Nasıl bir babdı? Öyle bir babdı ki Peygamber buyurmuş ki ene medinetul ilm. İlim tamamen bendedir, bana gelmişti. Ve ben bu ilmin tamamını Ali'ye aktarmışım. Ve Aliyyun babuha. Ali bu ilmin babıdı, kapısıdı. Femen eradel medine vel hikme felyati min babiha. Herkes gerçek bir, bir ilim peşindeyse, herkes hikmet peşindeyse o kapıya gelmelidir. Ali kapısına gelmelidir. Ali ile bana gelmesi, gelmeniz gerekiyor. Evet e, dostlar, İmam Ali aleyhisselamın bu yüce makamını derk etmek elbette bizim ona bağlılığımızı, muhabbetimizi artıracaktı. Yani biz e, haşa e, Emirül Mümininin o yüce makamını indirip getirip artık diğer insanlarla kıyas etmeyeceğiz. İşte filan sahabe böyle demiş, Hazreti Ali de onun karşısında böyle demiş. Kıyası bile gayrimümkün olacak. Nasıl Resulullah'ın kıyası gayrimümkünse Emirül Mümininin de kıyası gayrimümkündür. Doğru değil. Ve bu sözü Hazreti Peygamber buyurmuş. La yugasu bi ali Muhammedin ehadun. Muhammed'in ehli beytine hiçbir fert kıyas edilemez, edilmemelidir. Çünkü onlar sahip oldukları vasıflar sıradan vasıflar değil. Videomuzu kısa tutma adına burada e, sözü bitiriyorum. Budur ki Mevlamız Emirül Mümininin her bir sözü bir hakikatin, e, tarifidir, bir hakikatin izahıdır. O Yaradan'ın ilminin menbaıdır. O Resulullah'ın ilminin kapısıdır. Emirül Müminin böyle bir makama sahiptir. Budur ki onun Nehcül Belagası baştan sona kadar bize gerçekten ışık tutmaktadır. Bizim ufkumuzu açmaktadır. Bize bilgi vermektedir. Selam olsun Mevlamız Emirül Müminine, selam olsun Ali'nin yolunu izleyenlere.